Merhaba arkadaşlar. Black Decker pilli tornavidayı anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi ebatı şöyle şeylerle, vidalarla şöyle kilitlenebilir. Hem tornavida hem de şarjlı şekilde kullanılabilir. Şöyle pil yerini göstereyim. 4 tane A pil. İster şarjlı istersen normal kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yani benim kullandığım şarjlı pil daha verimli oluyor. Hem açabilip hem sıkıştırma özelliği var. Şöyle birkaç tane tahtada göstereyim arkadaşlar. Yani normalde şuraya mıknatıs koyuyorum ben. Daha iyi oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Açınca şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle şu biraz daha sağlama yapayım. Daha önce deldim. Fazla delinmişti. Güçlü olduğunu göstermek için arkadaşlar şöyle şuraya şöyle arkadaşlar bayağı güçlü. Gördüğünüz gibi açıyorum. Yani duvar falan olmadığı sürece bayağı kullanışlı. Şöyle başka bir yer yapayım. Üstten biraz bastırma gerekiyor çünkü tabi parlak. Gördüğünüz arkadaşlar ne kadar zorlansa da açmayı yapıyorum. Hatta şöyle göstereyim daha ne kadar ilerleyebiliyoruz. Şöyle altı delmeden göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı güçlü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani performansı bayağı iyi. Gördüğünüz gibi iki tane arka arkaya da montalayabiliyorsunuz. Şöyle açmayı da göstereyim. Tabii açma daha rahat oluyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar her türlü vidalamayı rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Kilitleme özelliği var. Aynı zamanda tornavida şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Tabii şarjı varken gerek yok. Pilleri. Şöyle tekrardan göstereyim arkadaşlar. Uçlar değiştirebilir. Yanında 19 tane uç yeriyle yanlış değilsem şimdi ben de yok bulamadım baktım. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrardan. Gayet iyi. Kullanışlı. Dayanıklı. Yani bunu yıllardır kullanıyorum.